Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olup bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Güzel oyuncu Elçin Sangu'dan yepyeni kareler geldi. Elçin Sangu'nun bu güzel makyajı herkesi hayretler içinde bıraktı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın.